Oo. Ne yapıyor lan bunlar? Evet. Allah kahretsin. dört x'im ayarlı değil arkadaşlar. dört x'im hala ayarlı değil. dört x'im hızlı bir şekilde ayarlamam lazım. Üstümde adam düşman var mı? Ayarladım. Arkam. Oh. Ver şu A K'yi. Ver abi. Tamam. Tamam. Konteyner içinde var. Aa, öldü diye bıraktım lan. Arka. Bu tarafta. Baksana bu tarafa. Nereden vuruyor? Sanki hala bir yerde adam var. Beni mi izliyorsun buradan?
Bu niye aşağıda? Abi yine bomba baktı. Oyunu kapatıp açmam lazım benim komple bu maçtan sonra. Kankam oradan gitmeden önce ben şunu bir lootlayayım. O öbür adam düştü mü? İki tane mi düşürdüm ben? İki tane düştü değil mi? İnşallah. Hangardan ateş sesi vardı. Sakin lan. Beni mi arkalamaya çalışıyorsunuz? Ha? Please try again later. Uuu. Geriye kalan otuz kişi on sekiz kilim var. Buradan tam tıkır uzaklaşmam lazım. Drop görmedim çünkü uçak sesi bile gelmedi hiç daha. Alan çünkü Georgopol'dan çok ters bir tarafta. Hala otuz kişi var. Evet. Evde de var. Bu attığım el bombaları zaten patlamıyor. Sağda adam var. Aa vurmuşum lan onu. E bombaya ölmüş o. Oğlum bu adam nasıl bombaya öldü? Oğlum bombam bakta benim. Patlamıyor bombam. Bu adam nasıl bombaya öldü? Ya korkudan öldü. Ya da bombaya öldü harbiden. Hangisi bilmiyorum ama. Tamam adam ateş etti. O adamın da cezası kesilecektir. Tez vakte. Sakin olun arkadaşlar. Adamın sadece nereden ateş ettiğini bir incelemem gerekiyor. Şu motora tekrardan binelim. Şu taraftan falan geldi. O hangar tarafından geldi bir ateş.
Yattı abi hemen yere. Yattı ara gibi yattı ya abi yere hemen. Sonra videoda bot vuruyorsun diyorlar. Bak bot olmadığını biliyoruz. Botlara vuruyor, artistik yapıyor diyorlar ondan sonra. Yapma öyle şeyler. Oğlum burada kırk iki kırk üç kill yaparsak YouTube'daki yorumlar gözümün önünden geçiyor abi şu anda. Eğlence modunda oynamış. Rekor değil bu. A V M verirse üzülürüm. sekiz x'im yok. sekiz x A V M vermesi lazım o drop'un bana. Aha. Artık biri ölebilir mi? Abi bombayı öldü abi hepsi. Benim bombam baktı ama. Bombam bana baktı abi. Diğerlerine baktı değil demek ki. Yok mu rushlamak isteyen? Bir dakika. Bir saniye. Lazer bulmam lazımdı. Onu da aldım. Tamam. Şu anda tamamım. Abi hassasiyet düşürürken ölmek istemiyorum. Tamam. Direkt altmış beş yaptım. altmışa en yakını yaptım abi hemen. Nerede vuruyorsunuz? Nerede? Nerede? Bana da söyleyin. Farm tarafına bakayım. Oğlum vurmayın be. Dağına falan bakmadık ya. Bir Roza'ya bakalım o zaman. Başka aklıma bir yer gelmiyor. School'la falan. Aha. Arkadaşları nerede bunun? Abi altı x bu kadar niye açık? yüz on beş ne ya? Oh. Ne yapıyor lan bunlar? Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Abi adam koşuyor, bir adam koşuyor, bir adam koşuyor, bir adam koşuyor. Tak abi altıyı buna.
Adam koşuyor. Batu kimi kesiyorsun Batu? Kanka arkadaşının yerini söyle bana. Batu senin arkadaşın nerede? Yer söylemen lazım Batu. Batu'yu şu anda da konuşturamayız ki, öldü abi. Ha, Batu buradan geldi. Arkadaşı burada bir yerde olabilir ya. Başka nerede olabilir ki? Aha bir A W P versene lan. Bir A W P versene lan. Kahretsin. Batu keserim büyük ihtimalle tek başına takılıyordu. Arkadaşları da yanında falan değildi abi. Bak hemen kendime cover alıp boost'umu basıp tekrardan ilerleyeceğim. Cover almadan imkanı yok boost basmam bu saatten sonra. Ha ben hala o taraflarda dolanıyorum ya. Bir dakika şu tarafa gideceğim. Belki de oradaydı arkadaşı. Bir saniye dön abi. Belki de o taraftaydı arkadaşı. Bilmiyoruz ki. Arkadaşından niye ayrılsın doğal olarak? Arkadaşın tepeden mepeden gelmeyecek değil mi? O Arap niye bu tarafa doğru bakıyordu? Bu tarafa cover alıp bu tarafa baktı abi. Niye burada düşman mı var? Aa tepede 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 Rozhok tepe Rozhok tepe. Oyun alanına düşmeyin. Oyun alanına düşme. otuz dokuz olacak, kırk olmayacak. Düşme be oyun alanına be. Ya öf. İki tane adam şeye öldü abi. Oyun alanına öldü. İki tane adam oyun alanına gördü. Benim gördüğüm oydu. İki. Daha fazla var mı bilmiyorum. İnanılmaz ya. Belki de kırk iki kırk üç olacaktı ya. Botsuz maçta kırk iki kırk üç almış olacaktım ya. Abi artık insanlar attığım başlıklara inanmayacaklar ya. Şimdi atacağım otuz dokuz kill new season world kill record diye atacağım abi. Yine kimse inanmayacak. Artık diyecekler ki ya he he attın ya. Hep aynı başlığı atıyor diyecekler. Ne yapacağız abi? Daha dün attık otuz yedi kill yeni sezon rekorum diye. Millet sanki şey, millet saçma bir şekilde e-spor maçında kırk iki kill, kırk üç kill falan almanı istiyor abi. Abi bu adamlar school'da ya, şey pardon Toki'de abi yani. Başka bir şey gelmiyor aklıma. Şu vurduğum adam Arap'tı. Takım arkadaşı nerede? Ayak sesi var mı? Yo. Burada da yok. Düşman yok abi. Oyun alanında öldü abi.
Ben hayatımda bu kadar cool bir bitiriş görmedim. Normalde yanında durup konuşacaktım. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup like atarsanız çok mutlu olurum ve çok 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 sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. dört bin yedi yüz iki hasar vurmuşuz. Yani kırk yedi kişilikte hasarımız var arkadaşlar. Teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Görüşürüz, bay bay. İnsanlar şey istiyor abi, bak villaya full ghost dediler. Tamam, villa full ghost. Resmi olarak kırk beşti mesela o. E şimdi elinde silah tutan adamlar var. Ona ne diyecekler? İyi oyuncu değil diyecekler. Lan zaten adam iyi oyuncu olsa Georgopol'a falan atlar. Georgopol'a atlayanlar iyi. Georgopol'un işte ya da ne bileyim Military'e, işte Novo'ya, böyle kalabalık olan yerlere atlayanlar iyi oynayanlar. Ben oradan gidiyorum on sekiz yirmi kille çıkıyorum. Geriye kalan adamlar zaten e, üç tane Türk vurdum. Drop'a giden üç tane Türk vurdum mesela. Onlar sürekli ateş ediyorlardı. E, geriye kalanlar ne olacak arkadaşlar? Düşman arıyorum, görüyorum, vuruyorum. Adamın arkası dönük, görüyorum, vuruyorum yani. Ne yapayım? Adama ilk başta bir tane sıkıp kanka ben buradayım bak ateş ettim sana, ben buradayım. Bir cover'ını al, bir V S atalım diyecek halim yok değil mi arkadaşlar?